Hoş geldiniz ya, bu ne? Ya bunu konur mu bu ya? Gerçekten bunu bunu seven kim var Allah aşkına ya bu map'i? Unbelievable. Ne biçim? Aa, çılgın. Şu köşeleri vura vura şey yapan var ya. Katil. O. Onun için zor bir map bence. Gitsene artık buradan ya. Sir. Bizi salacaksın mı? Ya seni ben saatlerdir buradan uzaktayım ya sen. Oo, sorry. Kaçın, hit alın, hit alın, ne olur ne olur. Ya benim o aç gözlülüğüm biliyor musunuz ya? Oradaki o paleti indirseydim keşke. Neyse, bugün de böyle bir gün arkadaşlar. Yani hiç ayrılmadı oradan ha. Bu arada bu söylediklerimi katili suçlarcasına söylemiyorum. Tabii ki. <laughs> Şş. Nasıl bu kadar kör olabiliyor? Thanks. Nasıl bu kadar kör? Okey. İnanılmaz şok oldum. Demek ki bir açısı var bu katilin. O açıda göremiyor. Bir daha yaralı. Harika. Bitti. <sighs> E Ay bitmek üzere olan jeneratörü şey yapmış ya. Ucundaydı o jeneratör ha.
Patlar mı acaba? Hiç kalkasım yok. Wow. Niye işini böyle yaptı? Aa. Biraz kör müsün? Geri gidiyor ha. E ama ben nasıl alacağım onu? Yapma be. Ya inanmıyorum. Böylesine mi camp yapıyorsun dört jeneratörde? Bana deyin ki ya Betül abartıyorsun şu an. Dört jeneratör var, dört. Kimsenin elinde fener de yok. Ben de düştüm. <laughs> İnanılmaz ya. Oraya geri gidiyor. Oyun ya bu, oyun oyun. Ne olur ki? Ne olur insanlar kaçsa. E sen insanları koşmaktan falan keyif alsan, asmaktan. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar ya hala bilgisayara format attırmadım. Şu bilgisayara bir format attırayım. Gerçekten ana main oyunumu değiştirmek istiyorum ya. Neden biraz da bu oyunu oynuyorum? Çünkü on üç dakika, on beş dakika kolay oluyor. Mesela Overwatch maçına girdiğim zaman thank you. Teşekkürümü de ederim her türlü. Gelir o. Gelir. Gelmez. Hadi hille.
Yani öbür türlü ben altı tane içerik yapsam bir akşam yirmişer dakikadan, thank you. yirmişer dakikadan bilmem kaç dakika oynamam gerekecek. O yüzden bu beni bir tık aşağıda geziyordur o diye düşünüyorum. Bu yine geri dönecek ona. Bari birimiz... Allah! Çılgınlarcasına geri gidiyor diye. <laughs> Of, inanılmaz gerçekten. Keşke kimse kimseyi kurtarmasa şu saatten sonra, jeneratör yapsak deli gibi. Ya gidip alsana elemanı. Hı. Bir şunu gireyim. Ne olur ne olmaz. Ay ölmüş ki. Dört jeneratör var ha. David mi o? Ay. Alacağım ben seni. Nereye astı? Niye göremedim? Burada mı istiyorsun? Aa, bu ne ya? Niye iki kere? Heh, ne güzel kurtuldu öbürü. Kardeşim.
Anlamıyorum. Üst katta geziyor herhalde. Diyordum ki şu bilgisayara bir format attırayım. Gerçekten başka bir oyun oynamak istiyorum ya. Yani benimle Long Dark izleyecek olanlar varsa. <laughs> Of, Long Dark da git git bitmiyor yahu. Buralarda jeneratör yok mu? Yukarı çıkalım. Şurada yok mu jen? Bir tane yaptık. Bir sürü jeneratör olması lazım ya. Ay totem var. Hah. Mesela. Yani kaderimiz belli de. Yine de. Hı? Ha hiç gerilemem ya. Al. Ama ben çıkmıştım bak. Çıkmama rağmen. Yani çıkmama rağmen bunu yapıyor ha. Normalde çıkma... Ne o onun? Çıkma grafiği mi? Çıkma grafiği değil. V C R mı? <laughs> Onu verdikten sonra bence bir yani yaralanma hakkım olmalı. Ama tekrardan sanki yeni çıkmış gibi oradan açıyor. Ah, neyse.
Artık kısmet. <laughs> Alıştık gibi bir şey oluyor ama artık. Aa, öbürü ne oldu? Çıktı mı öbürü? Ne çabuk. Aa, hemen ağzında herhalde çıkmış. Hatch. Sevindim. Pop Goes the Weasel'ı varmış. Yani. Barbeküsü yokmuş ha. Evet, şu örümcek perk'ü vardı. Bir de patlatan perk'ü vardı. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.